Herkese selam arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Umarım gayet iyisinizdir. Bugün de sizlerle birlikte Almanya'da güzel bir günden beraberiz. Bugün sizlere arkadaşlar bu videomda Almanya'da Ausbildung nasıl yapılır, nasıl başvurulur, nelere ihtiyacınız var, sistem nasıl işliyor ve benzeri soruların hepsini yanıtlayacağım. Geçenlerde sizlerle birlikte okulumda bir video çekmiştim. Orada Ausbildung yapacağımı söylemiştim. Birkaç kişi de sormuş, bu Ausbildung nasıl yapılır, ben de yapmak istiyorum, başvuru nasıl olur veya denklik almam gerekiyor mu vesaire gibi sorular sormuşlar. Bu videoda bunların hepsini cevaplayacağız. Dilerseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle Ausbildung nedir sorusuyla başlayacağız. Çünkü içinizde eminim ki bilmeyenler vardır. Arkadaşlar, Ausbildung mesleki eğitim ve teorik eğitimin birleşiminden oluşan bir eğitim sistemidir. Mesleki eğitim nedir? Okula gidiyorsunuz, okulda ders görüyorsunuz. Ama normal dersler değil, matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi dersler görmüyorsunuz. Kendi mesleğinizle ilgili eğitim görüyorsunuz. Diyelim ki elektronik veya elektrik okuyorsunuz. Gördüğünüz dersler de elektrikle alakalı oluyor. Mesela fizik dersindeki amperi görüyorsunuz veya elektrikle ilgili akım, direnç gibi şeyleri görüyorsunuz. Yani gördüğünüz şey biyoloji veya işinize yaramayan matematik dersleri vesaire olmayacak. Bu teorik eğitim deniyor. Peki mesleki eğitim ne? Yani pratik eğitim. Mesleki eğitimde arkadaşlar o seçtiğiniz meslekle alakalı iş yerine gidiyorsunuz. Mesela bir elektrikçinin yanına veya bir elektronikçinin yanına. Orada bu mesleği öğreniyorsunuz. Yani hem pratik hem de mesleki eğitim, yani teorik eğitim alıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok iyi bir şey. Neden çok iyi bir şey arkadaşlar? Çünkü bu eğitim sisteminde hem okuyup hem de maaş alıyorsunuz ve işi öğreniyorsunuz. Yani diyelim ki arkadaşlar siz üniversiteden mezunsunuz. Bu sistem olmayan bir sistemden bahsedeceğim. Yani Türkiye'deki bir sistem. Siz üniversiteden mezunsunuz. İş hayatına girişmek istiyorsunuz ama üniversitede öğrendiğiniz bilgilerle iş hayatı her zaman aynı olmuyor. Yani bazen teorik eğitimin yanında bir pratik eğitim gerekiyor. Mesela diyelim ki doktorluk okuyorsunuz. Bir sürü şey gördünüz ama bir insanın ameliyat etmek için hani o neşteri tutması lazımdır vesaire var ya. Onun insan ilişkileri falan. Onun hepsini arkadaşlar mesleki eğitimde öğrenmeniz lazım. Bunu da Ausbildung size sağlıyor. Hem mesleki hem de teorik eğitim. İşte bu anlattığım nedenden dolayı arkadaşlar Almanya'da bu Ausbildung dediğimiz şey çok kişinin başvurduğu bir sistemdir. Peki arkadaşlar bu arada burada da notlarımı aldım. Sizin sorularınızla ilgili nasıl cevaplayabilirim diye. Ausbildung nedir'i geçtik. Bunu size anlattım. Meslek ve pratik eğitimin birleşiminden oluşuyor. Aynı zamanda hem işe gidiyorsunuz hem de okula gidip hem de maaş alıyorsunuz. Böyle bir sistem.
Peki neden yapmalıyım arkadaşlar Ausbildung'u? Diyelim ki Almanya'ya yeni geldiniz. Ausbildung'u neden yapmalısınız? Size birkaç sebepten bahsedeceğim. Çünkü Ausbildung yaptığınızda arkadaşlar para aldığınız için sigortanız yatıyor. Bu ne demek oluyor? Sizin pasaport almanızı veya vatandaşlık almanızı diyeyim çok kolaylaştırıyor. Neden kolaylaştırıyor? Çünkü siz sigorta alıyorsunuz, size paranız yatıyor ve çalışıyorsunuz, Alman devletine ben çalışıyorum diyebilirsiniz. Ve ayrıca arkadaşlar bu oturum sürenizi de uzatabiliyor. Mesela ben şu an ailemle birlikte Almanya'ya geldiğim için ve 18 yaşına girecek olduğum için oturum sürem bitti. Bir yıllık vermişlerdi, bitti. Ama şu anki Ausbildung sürecine başvurduğum için ve kabul olduğum için ne oldu? Ausbildung sürem sayesinde bana 3 yıl boyunca tekrardan bir oturum izni verdiler. Ve bu 3 yıl oturum izni aynı zamanda benim pasaport almamı da kolaylaştıracak. Almanya'da pasaport almak için, yani vatandaş olmak için diyeyim, 6 yıl boyunca ya da 5 yıl boyunca çalışmanız gerekiyor. Ama ben hem okuyup hem çalıştığım için bu sayılıyor yani. Yani 3 yılını buradan geçmiş oluyorum. Yani sadece 2 yıl çalışmak zorunda kalacağım. Bu yüzden bu sizin için çok büyük bir artı. Şimdi ikinci bir artıya geçelim. Direkt iş bulma garantisi arkadaşlar. Nasıl direkt iş buluyorsunuz diyecek olursanız. Çünkü arkadaşlar siz zaten 3 yıllık Ausbildung sürecinde hem iş yerine gidip hem okuduğunuz için iş yerinde bir pratik eğitiminiz olmuş oluyor. Yani iş yeri hayatını görüyorsunuz ve bu gerçek çalışma ortamına girmiş oluyorsunuz. Bu gerçekten de çalışma ortamı olarak geçiyor. Yani size Ausbildung yaptım dediğinizde bir iş yeri alan şöyle düşünmüyor. Size şöyle bakmıyor. Ya bu Ausbildung yapmış, yani sadece bir şirkette çalışmış hem de okumuş. Öyle rastgele iş vermişlerdir buna. Burayı temizlesin, burayı böyle yapsın diye falan değil. Siz gerçek para aldığınız için cidden size bir çalışan olarak bakıyorlar o Ausbildung'da. Yani bir okuyan değil de iş yerinde bir çalışan, okulda bir okuyan olarak bakıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden ikisi de yani cidden çok önemli şeyler. Bunu dikkate almanız lazım. Hani Ausbildung yapıyorum diye hani iş hayatına girmiyorum diye düşünmeyin. Bu gerçekten de bir insanın iş hayatına girdiğinin göstergesidir. Bu yüzden siz şirkete gittiğinizde ben Ausbildung yaptım dediğinizde direkt sizi o işe alma şansınız çok daha artıyor diğerlerine göre. Ve ayrıca arkadaşlar bu Ausbildung'dan sonra şirket size bir karne veriyor. Ausbildung karnesi deniyor buna. Yani siz bunu ileride bir iş yerine götürdüğünüzde bakın ben 3 yıllık Ausbildung'da bunları yaptım. Bunları öğrendim ve teorik olarak da yani okulda da şu notları aldım. Okulda da bunları öğrendim ve başarılı bir şekilde bu okulumu bitirdim dediğinizde o adam sizi neden almasın? Değil mi? Bu yüzden iş bulma sürecinizi çok daha kolaylaştırıyor. Diğer bir noktaya gelelim arkadaşlar. Para kazanma garantisi. Ausbildung yapıyorsanız kesinlikle işveren size bir para veriyor. Çünkü siz orada 2 gün çalışıyorsunuz. Ya hatta 2,5 gün çalışıp 2,5 gün okula gidiyorsunuz. Haftayı dolduruyorsunuz ve bu 2,5 gün çalışma sürecinde size işveren para vermek zorunda. Bakın stajlarda para vermiyor. Stajlarda para alamazsınız. Ama Ausbildung'da size kesinlikle para veriyor iş yeri. Ve bu para yaklaşık En düşük 500 Euro'dan başlıyor. 1000 1500 Euro'lara kadar bile gidiyor güzel şirketlerde çalışırsanız. Bu yüzden arkadaşlar, 2,5 gün iş yerinde çalıştığınız için size şefiniz belli bir miktar para ödemek zorunda kalıyor. Bu bir artı. Gelelim diğer bir artıya arkadaşlar. Bunun ekstra bir zorluğu yok. Bir tek Almanca bilmeniz lazım ve bir işe ilgi duymanız lazım. Ekstra bir şey daha lazım. Bir de bir okula gitmeniz lazım. Meslek yüksek okulu veya meslek okuluna. Benim gittiğim Realschulabschluss yani. Arkadaşlar ve size şöyle söyleyeyim. Türkiye'de 10. sınıfı okumuş biri olarak ve çok ders çalışmamış biri olarak şunu diyebilirim ki çok çok basit bir sistem bu. Yani Türkiye'deki en kötü okula giden birini bile çağırsanız bu sistemi geçer ve çok iyi bir not alır arkadaşlar. Benim şu anki notlarım neredeyse sınıfın birinci veya ikinci statüsüne gelecek bir notta. Ve Almancam çok iyi olmamasına rağmen, yani ben buraya geldiğimde A2 veya B1 seviye Almanca ile geldim. Buna rağmen burada kaç yıl kalmış bu sistemi bilen arkadaşlarımı geçtim arkadaşlar. Çünkü sistem çok basit ama bununla çocukların çoğu çalışmak istemiyor. Bu yüzden size tavsiyem şu olur. Almanya'ya yeni geldiyseniz çok çok büyük hayaller değil de, yani çok çok büyük okullar değil de gimnazyum, yani fen lisesi ayarındaki okul yerine daha küçük okullara, Anadolu Lisesi'ne gidin veya meslek lisesine gidin. Orada en büyük notu alıp en güzel yere gidin. Arkadaşlar neden? Küçük denizde büyük balık olmak mı yoksa büyük denizde küçük balık olmak mı? Ben küçük denizde büyük balık olmayı seçtim ve bu yüzden notlarım da çok iyi oldu ve gördüğünüz gibi Ausbildung yeri de buldum. Bu yüzden dediğim gibi ekstra bir zorluğu yok. Kesinlikle ve kesinlikle Almancayı öğrenin, geliştirmeye çalışın ki bir yılda kesinlikle geliştireceğinize eminim. Yani sıfırdan başlayan birisi bile kursları alıp ve düzenli bir şekilde çalışmayla bir yılda B1 seviyeye ulaşabilir kesinlikle. Çünkü C1 seviyeye ulaşanı bile gördüm. Adam çünkü üniversiteye geliyor buraya. Mecbur bilmesi lazım. Hemen kurslara yazılıyor, oraya gidiyor, kitap okuyor falan filan deyip C1'e getiriyor. Ama siz çok sıkmazsanız bile B1'e getirirsiniz. En önemli şey arkadaşlarınızla sokakta daha çok konuşmanız veya okulda Türklerle çok takılmayıp da ya da Türklerle bile takılsanız Almanca bir şekilde konuşup Almancanızı geliştirmeniz olur. Bu benden size bir tavsiye. Şimdi başka bir noktaya değinelim arkadaşlar. Hangi meslek grupları uygun bu Ausbildung için? Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Çoğu meslek grubunda Ausbildung yapabilirsiniz. Mesela buraya not almışım. Hemşire, aşçı, elektrik, elektronik, otomobil, çocuk bakım, hasta bakım. Yani neredeyse tüm işlerde var diyebilirim bu Ausbildung. Ama mesela diyelim ki doktor olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Maalesef ki doktorlukta Ausbildung yapamazsınız. Çünkü Doktor olmanın bir çabası var. Bir üniversite okumanız lazım. Çok büyük bir bilgi birikiminizin olması lazım. Bu yüzden onu eğer doktor olmak istiyorsanız Gymnasium'a gidip notlarınızı çok yüksek tutun derim ve burada da çok zor bir şey. Başarılamaz demiyorum, imkansız demiyorum ama çok çok zor bir şey. Not ortalaması 1.1 olması lazım. Yani Türkiye'deki not ortalamanın 99 olması gerektiğini düşünün. Ve emin olun Türkiye'deki kadar kolay da değil. Bazen bir sınava giriyorsunuz, Almanca 10 sayfa yazı yazmanız gerekiyor. Yani bu yüzden doktor olmak cidden çok zor. Burada da zaten bu yüzden çok saygı görülen bir meslek ve doktorlar çok da fazla maaş alıyor diyebilirim. Ama arkadaşlar benim gibi eğer IT okumak istiyorsanız tekrardan Ausbildung yapabilirsiniz. Yani Ausbildung bu tür meslek grupları için, çok bilgi birikimi gerektirmeyen meslek grupları için yapılabilir. Çünkü benim IT'de mesela teorik tabii ki de lazım ama pratik daha çok ön planda. Sen şimdi o switch kuracaksın ama hani şey diyoruz ya, mesela doktorluğu gidip Udemy'den kurs alarak öğrenemezsin ama bir IT yazılımı Udemy'den kurs alarak öğrenirsin. Kendi kendine de öğrenirsin. Sadece çaba gerektirmen lazım. Bu yüzden bunu arkadaşlar Ausbildung olarak yapabiliyorsunuz diyebiliriz. Şimdi gelelim diğer bir noktaya arkadaşlar. Ausbildung yeri nasıl bulunur? Şimdi bununla ilgili arkadaşlar, Ausbildung yeri bulmakla ilgili birkaç söyleyeceğim şey var sizlere. Birincisi, Almanca seviyenizin iyi bir seviyede olması lazım. Diyelim ki hemşire olmak istiyorsunuz. Hastalarla bir communication içinde olmanız gerekiyor. Bir iletişiminizin olması gerekiyor. Hasta size bir şey anlattığında anlamazsanız ne olacak? Bu yüzden Almanca kesinlikle bilmeniz lazım. Mesela benim IT alanında bile biz müşterilerle ilgileniyoruz. Mesela müşteri diyecek ki bana bu taraftaki network çalışmıyor veya şu switch'te bir bozukluk var, bu cloud sistemi çalışmıyor dediğinde benim bunu anlamam lazım. Bu yüzden çok iyi bir Almanca olması lazım. Çok iyi bazı meslek gruplarında çok iyi olmasına gerek yok. Mesela bir araba tamircisiyseniz ve orada Ausbildung yapıyorsunuz. Mesela Kfz deniyor burada buna. Orada tabii ki de çok iyi bir Almancaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü şef size bir şey diyecek. Hani anlamazsanız çevirirsiniz vesaire yaparsınız bir şekilde ama yine de en az size en az diyeyim gelirken A2 ve B1 arasında bir Almancanız olsun. Sonra zaten geliştirirsiniz 1-2 yılda. Şimdi arkadaşlar dil seviyesini hallettiniz diyelim. Yapmanız gereken şey bir işe ilginiz olması diye bir iş seçeceksiniz arkadaşlar. Diyelim ki benim seçtiğim IT işi. Buna ilginiz var mı? Bununla ilgili önceden bir şeyler yaptınız mı? Mesela ben dedim ki işe başvururken dedim ki benim bu işe küçüklüğümden beri çok ilgim vardı. Evde kendim Udemy'den kurslar alıp Python, Cyber Security alanında kurslar aldım ve kendimi geliştirdim. Arduino aldım, kodlamayla ilgilendim. Yani Arduino demek ne demek? Hardware, yani hardware'e alakam var demek istedim orada. Sonra Arduino Team'in takımının başrolü demeyeyim, nasıl sınıf başkanıydım.
Ve bununla ilgili farklı sertifikalar, farklı kurslar aldım ve kendimi geliştirdim arkadaşlar. Mesela web sitesi falan kurdum kendim. Bunu iş verene söylediğimde ve bunu 17 yaşında yaptığını görünce bu çocuğun gerçekten bir ilgisi var dedi mesela benim şefim ve beni oraya aldı. Yani buna ilginiz olması lazım. Sadece ilgi değil, bu ilgi için de bir şeyler yapmanız lazım. Dediğim gibi ben kurslar aldım, sertifikalar aldım, mesela web sitesi kurdum. Yani ilgimin olduğunu gösterdim. En azından gösterdim diyebilirim. Bunu sizin de yapmanız lazım arkadaşlar. Bir yere başvururken kesinlikle o ilginizi göstermeniz lazım. Şimdi başvuru konusuna değinelim demişken. Arkadaşlar, başvuru yaparken Lebenslauf yani CV denilen bir şey hazırlamanız gerekiyor. Burada da benim hazırladığım gibi. Bakın, bu benim CV'm arkadaşlar. CV'mde size göstermeyeceğim böyle. Sadece okuyayım. Mesela çevirecek olursam Almancayı güzel bir seviyede okuyup anlayabiliyorum. B2 seviyesi yazmışım. Okulumu, şu anki okulumu, okuduğum okulumu qualification'la yani güzel bir yeterlilikle başaracağımı söylemişim. Qualification ne demek? Kualifikasyon, yani Almanya'da not ortalamanız 3 veya üstü olursa kualifikasyon başarıyorsunuz ve bu da 3 daha iyi meslek gruplarına yönelebileceğiniz anlamına. Yeter ki bir şey isteyin burada arkadaşlar. En kötü meslek lisesinde bile olsanız benim gibi illaki açılıyor. Yolunuz açılıyor arkadaşlar. Yolunuz açık. Yeter ki bir şey isteyin. Sonra burada Kenntnisse und Fähigkeiten yani bildiklerim ve özelliklerim demişim. Burada Almanca ve İngilizce B2 yazmışım. Programda, IT Network'te işte hardware, software'de ilgim var demişim. Word, Excel, PowerPoint'i iyi bir şekilde biliyorum. Hobilerimi yazmışım. Bu arkadaşlar çok basit bir şey. Emin olun bana, bunu şöyle göstereyim. ChatGPT'ye sorsanız size CV nasıl hazırlanır diye sorsanız size bir CV hazırlar ve asıl önemli olan şey mülakata çağırdıklarında oluyor arkadaşlar. Yani bunu ben göstermedim diye sakın şey yapmayın. Çünkü bu çok basit bir şey gerçekten. İnternette birazcık CV nasıl yazılır diye baktığınızda ve örnek CV'leri incelediğinizde anlarsınız. CV'ye ne yazılıyor arkadaşlar? Hangi tren geçiyor arkada da ses geliyor olabilir. CV'nizde arkadaşlar yazacağınız şey önce kendinizi tanıtmanız. Diplomalarınız. Diplomaların hepsini arkadaşlar saklayın. Google Drive'ınıza veya herhangi bir yerinize saklayın. Çünkü tüm diplomaları emin olun size lazım olacak. En küçük diplomayı bile göstermeniz lazım. Burada gördüğünüz az önce gösterdiğim CV'mde de o diplomaları falan hepsini not aldım. Almanca seviyemi yazdım. Mesela Almanca seviyeniz var ya, eğer bununla ilgili bir kursa gidip diploma aldıysanız o kesinlikle yanınızda olsun. Çünkü onu sonradan işverene gönderebilirsiniz mail yoluyla ve o sizi çağırabilir. Çünkü neden? Şimdi B2 Almancam var dediniz. Tamam ama kanıtı yok. Sen oraya yazmışsın ama onun bir kanıtı olması lazım. Mesela size şey göstereceğim.
Biz burada 3 kere yılda Praktikum yapıyoruz. Yani bu Praktikum staj demek arkadaşlar. Bu stajlarda ne öğreniyoruz? Staj yaptığım yerdeki şefin beni Ausbildung'a alması daha kolay oluyor. Neden? Beni o 2 hafta içerisinde tanıyor arkadaşlar. O 2 haftada ben görevler yapıyorum ve kendimi ne kadar iyi gösterirsem orada o adam beni tanıyor ve bana Ausbildungsangebot, yani teklif verme olasılığı çok daha fazla oluyor. Ve ben de arkadaşlar bunu yaptım. Son praktikumumda buldum. 3 tane praktikum yaptık. Birincisi Sykes adındaki bir firmaydı. Hatta bunun da karnesini size getirdim arkadaşlar. Diyelim ki Ausbildungsangebot, Ausbildung teklifi almadınız o şirketten. Yine de ne işe yarar bu stajlar arkadaşlar? Stajlar size çok şey katıyor. Emin olun çok şey katıyor. Diyelim ki benim gibi meslek okuluna gidiyorsunuz arkadaşlar. Ve ne iş yapacağınızı bilmiyorsunuz daha. Kararlaştırmadınız. Hani daha demin demiştim ya size, bir işe ilginiz olması lazım ama ilginiz yok. Diyelim ki hiçbir şey kararlaştırmadınız. Ve elektrik elektronikçilikle ilgili bir staj yapmak istiyorum. Hani bir görmek istiyorum nasıl bir yer, ne yapılıyor. Hemen oraya gidiyorsunuz arkadaşlar, staj yapıyorsunuz. Sonra içinizden bir kafanızda bir şey oluşuyor. Diyorsunuz ben bu mesleği hayatım boyunca yapabilir miyim? Eğer yapabilirseniz oraya başvurabilirsiniz veya o elektronikçilikle ilgili devam edebilirsiniz. Ona göre yerler arayabilirsiniz. Hocanızla konuşabilirsiniz. Ben bu elektrik ama hayır yapmam diyorsanız gidip farklı bir staj yeri buluyorsunuz. Ve ikinci çok önemli şeyi söyleyeyim size arkadaşlar stajla ilgili. Staj yaptığınızda elimde görmüş olduğunuz bir saniye bu kağıdı alıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Praktikumszeugnis diye geçiyor. Praktikum karneniz arkadaşlar. Bu karne ne işe yarıyor? Bu karne işte sizin bu CV'nizde bu CV'nize ekleyeceğiniz şey, belge. Bu belge neden çok önemli? Çünkü arkadaşlar bu belgede ne yazıyor? Sizin bu şirkette neler yaptığınızı yazıyor. Yani Praktikum karneniz, bu şirkette siz neler yapmışsınız, neler öğrenmişsiniz. Sonra ilginiz var mıymış? Şef bunların hepsini bu kağıda geçiriyor. Bu çocuk ilgisi var mı? Veya bu çocuk ileriki hayatında bu IT alanında devam edebilir mi? Benim şirketimde güzel çalıştı mı? Hepsi burada yazıyor. Bakın mesela ben burada ne yapmışım? Router, switch ve access point ile ilgili bir nasıl ana konfigürasyonlarını öğrenmişim. Wi-Fi ile ilgili çalışmışım. Raspberry Pi diye, yani bu Raspberry Pi dediğimiz Arduino gibi bir şey. Müşteri support, müşteri desteği ile ilgili bir yazılım yüklemişim, şirket yazılımı. Udemy kursundan da kendim Kali Linux'la ilgili, Python'la ilgili kurslar almışım. Bu işte bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Bu yazılar hepsi sizin işe alan kişinin daha da sizin hakkınızda bir görüş elde etmesine olanak sağlayacak. Çünkü adam seni hiçbir zaman işe almamış. Adam seni ilk defa görüyor karşında. E seni neye göre değerlendirecek? Tamam, CV'ne göre değerlendirebilir. CV'nde sen mesela benim ilgim var diye olabilirsin. Ama bu kağıt işte o ilginin kanıtı arkadaşlar. Bu kağıt o ilginin kanıtı. Size Bu kağıtta kanıtlıyorsunuz. Bakın ben burada Praktikum yaptım, yani staj yaptım ve benim karnem de bu. Adamlar benim hakkımda böyle bir yazı yazdı. İşte bu benim kanıtım. Benim bu mesleğe ilgim olduğunun size böyle bu şekilde gösteriyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bu CV'nize ekleyeceğiniz her belge dediğim gibi önemli. Bu yüzden hepsini Drive'ınıza ekleyin. Bir zaman kesinlikle lazım oluyor. Türkiye'deki aldığınız belge bile, mesela diyelim ki basit bir kursa gitmişsinizdir. Basit bir ya da ne bileyim bir araba şirketinde, araba tamircisinde staj yapmışsınızdır ve bir karne almışsınızdır. Onu hemencecik ekleyin Drive'ınıza, ileride kesinlikle lazım oluyor arkadaşlar. Dediklerim bu kadardı arkadaşlar. Şimdi bu Ausbildung'da dediklerim bu kadardı. Şimdi Ausbildung nasıl bulacağız o konusuna geçelim. Arkadaşlar, Ausbildung bulmak için bir sürü web sitesi var. Size öyle söyleyeyim. Mesela azubi.de, buraya bir yere linkini koyarım. Yok başka Stepstone diye bir tane site var arkadaşlar. Oradan veya Indeed'den bile bakabilirsiniz. Bir sürü site var. Oraya gidiyorsunuz. Sitede alt tarafa kaydırınca sitede size şunları söylüyor. Yani sen bu işe başvurman için şu beceriklilere sahip olman lazım diyor. Mesela ne olabilir? Abitur. Yani Abitur dediğimiz üniversite sınavı gibi bir şey. Üniversite sınavından şu notu alman lazım gibi bir şey diye olabilir. Başka Almanca seviyen çok önemli, çok iyi olması lazım. <clears throat> Veya İngilizce seviyen B1, B2 seviye olması lazım diye olabilir. Eğer bunlar size uygunsa ona hemen başvuruyorsunuz. Başvuru formunuzu atıyorsunuz. Form dediğim işte bu CV'nizi, sonra okul bitirme karnelerinizi gönderebilirsiniz. Praktikumda başka yerde çalıştıysanız onları gönderebilirsiniz. Udemy'den veya herhangi bir platformdan, hiç önemli değil. Yeter ki bir kurs sertifikanız olsun, onları gönderebilirsiniz. Çünkü bunların hepsi sizin bu başvurduğunuz işe olan ilginizi gösteriyor. Ve küçükseniz, benim gibi 17 yaşında veya 16 yaşlarındaysanız bu adam, hani adamların diyeceği şu: bu adamın 17 yaşında, yani illaki demeyeyim de kesinlikle bir işte çalışmamış olmalı. Hani zaten bu kadar küçük yaşta bir işte çalışamaz. Bu adamın ilgisini ben böyle ölçebilirim diyor. İşe alan böyle. Sonra diyelim ki bunları hepsini gönderdiniz. Numaranızı falan yazdınız. Sonra adam sizi iş görüşmesine çağırdı arkadaşlar. İş görüşmesinde ne soruyor? Hatta sizle ilgili isterseniz şu anda bile bununla ilgili neden veya elektronik alanını seçtiniz? Bunlar dediğim gibi arkadaşlar, size sizin hakkınızdaki her şeyi soruyorlar. Her şeyi bilmek istiyorlar. Çünkü sizi bir kere işe aldıklarında çıkarmanın zor olduğunu biliyorlar ve çıkarsalar bile ekstra para vermeleri lazım. Onu biliyorlar. Bu yüzden sizi en iyi şekilde tanımaya çalışıyorlar ve buna çok hazırlıklı olun. Eğer bir Görüşmeniz varsa bir şirketle direkt ona önceden hazırlanın. ChatGPT'den çok yararlanın. ChatGPT'ye bir sürü sorular sorun. Nasıl, bana hangi sorular gelebilir işverende? IT alanında ne sorabilirler? Benle alıştırma yap diye sorular sorabilirsiniz. Onunla birlikte bir sürü alıştırmalar yapın. Çünkü bu şans bazen çok nadir geliyor arkadaşlar. Mesela adam iki kişi arasında kalıyor. Sizin aranızda ve başka birisinin arasında ve ikinizden birini seçmek zorunda kalıyor. Bu yüzden en iyi olanı seçecek arkadaşlar. Bu yüzden siz de en iyisi olmaya çalışın. Bazen 10 kişi, 100 kişi başvuruyor bile olabilir güzel şirketlere. Bu yüzden şansınızı en iyi şekilde kullanmaya çalışın. Başka videolar isterseniz arkadaşlar yazabilirsiniz. Mesela bugün tam olarak anlatmadım. Bu CV'mi gösteremedim çünkü kendi persönliche Daten dediğimiz kendime özel bilgiler vardı. Bu yüzden gösteremedim. Ama isterseniz size için bir gün bir videoda bilgisayar ortamında nasıl CV oluşturulur onu gösterebilirim. Ama hani benden yardım almak istemiyorsanız, hızlıca yapmak istiyorsanız bile ChatGPT'ye sorun. Dediğim gibi örneklerini inceleyin, az önce söylediğim gibi. Örneklerine bakın, insanlar nasıl yapmış, fotoğraf koymuş mu, hangi bilgilerini vermiş gibi. Yani her şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışın. Çünkü bir sürü rakibiniz var arkadaşlar. Eğer başka videoları da isterseniz mesela başvuru nasıl yapılır gibi. Burada detaylı bir şekilde konuştuk ama daha da detayına inmek isterseniz bilgisayar ortamında mesela istediğiniz işleri bulabilirim. Mesela IT alanında nasıl iş bulunur vesaire, o web sitelerini birlikte gidip araştırma yapıp nasıl kendim de başvurduğumu size anlatabilirim arkadaşlar. Veya kendim belgeleri imzaladıktan sonra nelere dikkat etmem gerektiğini veya imzalarken nelere dikkat etmem gerektiğini de bile konuşabiliriz. Çünkü hepsini yaşadım, hepsini atlattım. Veya başka size nasıl yardımcı olabilirim? Arkadaşlar size hangi siteleri kullandığımla ilgili linkleri de aşağıya koyabilirim. Hani başvururken hangi sitelerden yararlandım, nasıl başvurdum vesaire. Evet arkadaşlar, bugünkü size söyleyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadardı. Uzun bir video oldu ama umarım size iyi bilgiler vermiştimdir. Ve arkadaşlar bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olabilirsiniz. İlk defa böyle bir alanda bir video çektim. Böyle bilgilendirici bir video çektim diyebilirim arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla sorunuz olursa sormaktan çekinmeyin. Hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Umarım siz de benim gibi Ausbildung yeri bulup iyi bir kariyer başlangıcı yaparsınız. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.